Evet arkadaşlar, bugün sizinle üçgen çeşitlerini inceleyeceğiz. Üçgenler kenarlarına göre üçgenler ve açılarına göre üçgenler olmak üzere ikiye ayrılırlar. Kenarlarına göre üçgenler kendi arasında 3 ayrılır arkadaşlar. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar olmak üzere 3 ayrılır. Açılarına göre üçgenler ise yine kendi arasında 3 ayrılır. Dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Eşkenar üçgen arkadaşlar. Eşkenar üçgen demek bütün kenar uzunlukları aynı üçgen demek arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere o zaman biz ne diyormuşuz? Eşkenar üçgen diyormuşuz. Eşkenar üçgende tüm kenar uzunlukları eşitse o zaman AB kenarı, AB kenar uzunluğu eşittir AC kenar uzunluğuna, AC uzunluğuna, o da eşittir BC kenar uzunluğuna. Eşkenar üçgen ikincisine bakalım arkadaşlar. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen de herhangi iki kenarı eşit olan üçgene ikizkenar üçgen diyoruz arkadaşlar. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere ne diyormuşuz o zaman? İkizkenar üçgen. Peki arkadaşlar, burada mesela A ile B eşit. Evet, AB kenarı eşittir AC kenarına arkadaşlar. Diğer üçgen çeşitimize geçelim. Çeşit kenar üçgen arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları farklı olan üçgenlere biz ne diyeceğiz? Çeşit kenar üçgen. Bakın arkadaşlar, bütün kenarları çeşit olsun demiş. Yani farklı uzunlukta olacak. O zaman KL uzunluğu farklıdır, eşit değildir diye gösteririz bunu arkadaşlar. KM uzunluğuna. KM uzunluğu da yine eşit değildir. Neye? LM uzunluğuna. Bütün kenarları birbirinden farklıysa arkadaşlar biz buna çeşit